Biz zaten bir yıldır
Evet,
Hani biz
sevgiliyiz.
aynen.
burada ödül almaya oyun...
Metin korktu Feyza'ya şey yapması. Şimdi bu açıkta kalacak. Bunu elerler diye korktu Barış.
Evet.
Aa doğru.
Çiftçi Barış. Hiç bunu akıl edemedi. Şimdi benim al- Nefret ediyorum ondan ya.
Evet. Çok doğru.
E senin çapın ne kardeşim yani?
Evet.
Neyse sinirlenmeyeceğiz. Sakin oluyoruz.
Abi bak zargana zargana insanlar tamam mı? Sinirim bozuluyor.
Ya bir de mesela fragmanda da Umut Metin'e kafa tutmaya çalışıyor. Metin fıtık oldu Umut'a bakacağım diye. Küçücük boyunuzla da bu kadar büyük işe kalkışmayın ya.
Gerçekten yani böyle çocuk böyle sinirden gerildiğinde bile kasları şöyle çıkıyor yani bir.
Yalnız Metin'in o saç şeyine bayıldım gerçekten.
Evet. Sinirli erkek saçı yapmış.
Ama ben Umut'un bugün yaptıklarını yaşına veriyorum. Şu an hangi...
Kısmet olur evrende büyük bir hakaret. Evet.
Çünkü daha hangi tarafı seçeceğini karar veremedi.
Evet kafası karışmış.
Ee, Cemal çok manipüle ediyor gerçekten. O da dedi ki bu taraf daha güçlü. Ben burada durursam daha evde kalırım kafasıyla gidiyor.
Olabilir, olabilir.
Şimdi Metin ele alacak ya. O yüzden Metin'in yanına geçecek o.
Olabilir evet.
Bence de.
Çünkü niye aileye sallıyorsun Twitter'dan? Demek ki taraf değiştirmişsin.
Mesela Buket de Buket de suya
Buket de kızların yanına
Değiştirdi.
geçti.
geçmiş.
Evet.
Soru işaretleri yani. Anlayamadım.
Melek sen de lütfen o şeylerini bırak. Ufukhan'a çok üzülüyorum yani.
Abi evet bir tek erkekler tarafından Ufukan savundu Metin'i. Yani Ufukan bundan sonra Metin'den sonra senin arkandayız ama Melek soru işareti şu anda.
Fatih de bizde son anda yükseleyim.
Fatih de son anda konuştu ya.
Bir şey diyeceğim Metin'in kalacağını anlayınca Fatih Metin'i savunası geldi.
Evet bu arada elem, çocuğu elemeden önce susuyordu.
Kanka. Kanka şu an değil.
Feyzalarda da aynı şey oldu. Feyza'yı gözden çıkardı kızlar eğleneceğini anlayınca.
Evet.
Metin konusunda savunma suları tuttu. Ben mi izliyorum bunu?
Evet o aynen en başta da Feyza benle konuşmayı mı özledin dedi ya.
Hı hı.
He.
Orada Melek'le kim bir de eleştirdi orada?
Melek eleştirdi.
Melek'le Büşra.
Melek'le Büşra mı? Aynen Melek'le Büşra.
Şu eleştirmedi sanki.
Çok az konuştu ama yine konuştu.
Ya bir tane birinin daha eleştirisi geldi o sarı takımdan. Orada da R'ye taktılar. Bu yorumu da adaya şimdi şey hakkını yemeyeyim. Feyza eğlenecek diye orada bir R'ye taktılar.
Hatta ben onu dedikten sonra zaten elektrik kesildi.
Aynen. Bir şey diyeceğim.
Feyzaların zorbalara uğradık.
Şalter. Durduk yere şalterin de ada büyük oyunu çözdü diye galiba FBI MIT falan elektriğimizi kesti.
Amerika'nın oyunları bunlar. Ben bir oyunu çözmeyeyim diye engel olmaya çalıştılar ama çözdüm. Ya baktılar bu eğlenecek zaten.
Orada bir R'ye taktılar gerçekten.
Evet. Yoksa yani tüm şey savunmadınız savunmadınız şimdi mi suyu savunuyorsunuz?
Ve mesela Melek Cemal'e değil Ufuk'a oy verdi. Melek şimdi o bak bence Melek konumundan memnun değil ama içerilerinde kaldı. Şimdi onların karşısına geçerse ye- yeni hedef direkt kendisi olacak.
Abi bir de öyle bir zorbalar ki.
Öyle de bir şey var anladın mı?
Kimse onlarla ya mecbur suratlarına gülecekler yoksa elerler çoğunluklar yani.
Evet. Şimdi mesela Su da fragmanda iyi geçiniyor ya. Şimdi yeni hedef Melisa. O yüzden Su biraz daha rahat iyi geçinebiliyor onlarla.
Ya bak Su, Beliz, Perinaz, Metin, Fuk. Bunlar dışında bir de Mustafa. Mustafa adamdır bu arada. Onlar dışında hepsi bir takım.
Evet. Hepsi birleşmiş. Şok içerisindeyim.
Yani ilk defa ben böyle bir şey görüyorum.
Ben Barış'ı çok e, ortada kaldığını düşünüyorum.
Ama Barış da Cemaller, Cemal, Kerem, Barış zaten best friendingo'ydu.
Evet ya.
Evet ama Barış Beliz hayatına girdikten sonra biraz kendini çekmeye çalışıyor.
Evet o da doğru.
Evet, o da kendini kurtarmaya çalışıyor.
Ortada kalıyor çünkü. Ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Kendine gelsin yani.
Hayır mesela Perina bak Perinaz da daha free bir insan.
Beliz de gayet adam edecek.
Kerem'in de daha free.